Alo Ebru. Ha, ben dükkanda teftişteyim. Ne kanalı Ebru, beni düzeltme ya. Tomar tomar para vermişim ben buraya. Dükkanda derim atölyede. Siz kimseye haber vermediniz değil mi? Heh, aferin. Kimseye haber olmadan bir bakayım ne almışız. Heh, hadi kapat. Ay, Ebru kapatma dur, kafam karıştı. Kızım İran'dan bize seksen ton karpuz gelecekti. Geldi mi? Heh, aferin. Bak şimdi sen onların üç beşini patlat, içinden kelek falan çıkmasın. He mi yavrum? Heh, aferin, şimdi kapat. Hmm, ee Kemal Bey, bana çok pahalıya mal oldun ama ne demişler? İntikam soğuk yenen aman bir şeydir işte ya.
Of, kimse kalmamış. Hemen yetişmeliyim. Şişt, çekil oradan. Çekil!